Rüyada ölmüş köpekler görmek sağlıkla ilgili olarak yaşanan sorunların bitirileceğine, yeni ve güzel makama sahip olacağı bir işe başlayacağına, hayatında geri kalan vaktini ibadetle geçireceğine, kendine olan özgüvenini artıracak kadar büyük ve değerli işler yapacağına ve çok önemli noktalara geleceğine, kendini motive ederek gülmeyi ve eğlenmeyi başaracağına, yapılan işlerdeki sorunların çok uzamadan ortadan kaldırılacağına tabir olunur. Rüyanın geniş tabiri. Rüyada ölmüş köpekler görmek iyi şeyleri görme ve alma şansına sahip olacağına, güzel, sağlıklı ve hayırlı bir ömür geçireceğine, en yakınındaki kişiyle birlikte kah ağlayacağına kah güleceğine, fakat ne olursa olsun, ağızlarının tadının hiç bozulmayacağına, sağlıkla ilgili olarak yaşanan sorunların bitirileceğine, rızkın, verimin, bolluğun ve bereketin artacağına, çözümsüz gibi duran bir işin çözüleceğine tabir olunur. Rüya yorumlayanlara göre zorlukların ve zorunlulukların kısa süre içinde ortadan kalkacağına, sıkıntılı geçen ve çok büyük zararlara sebep olan bir dönemin kapanacağına ve hayırlı bir işe girileceğine, ekonomik şartlarının iyileşeceğine, yaşadığı zorlukların biteceğine, yeni ve güzel makama sahip olacağı bir işe başlayacağına, hayallere kavuşulacağına, sevdiklerinden şefkat ve yoğun ilgi görerek mutlu olacağına işaret ettiği söylenir. Rüyada ölmüş köpekler görmek güneşli ve güzel günler yaşayacağına, yaşamının yoluna gireceğine, eğlenceli ve güzel ortamlarda bulunacağına, çevresinde her zaman iyi ve güzel ahlaklı kimselerin bulunacağına, çok büyük ve üst düzey bir mevkiye terfi edileceğine, hayatında geri kalan vaktini ibadetle geçireceğine, zarar edilen bir dönemin biteceğine, elde bulunan imkanların çok rahat bir şekilde kullanılacağına alamet eder. Rüyanın tabirine göre refah içinde bir hayat yaşanacağına, hayallerini gerçekleştirmek için eline geçecek fırsatlara ve şansının yaver gideceğine, daha iyi imkanlara sahip olacağına, endişe, üzüntü ve sıkıntılarının sona ereceğine, kendine olan özgüvenini artıracak kadar büyük ve değerli işler yapacağına ve çok önemli noktalara geleceğine, yaşanan üzüntü ve sıkıntıları çözeceğine alamet ettiği söylenir. Rüyada ölmüş köpekler görmek çok hayırlı ve güzel gelişmelerin yaşanacağına ve bu sayede daha farklı bir şekilde hareket edileceğine, çok daha iyi işler yapmak için yakında bir haber alacağına, bu haber sayesinde çok büyük kazançlar elde edileceğine, sıkıntıların sona ereceğine, üzüntülerin yerini mutluluğa bırakacağına, sırtının yere gelmeyeceğine, engel tanımayan biri olacağına, kendini motive ederek gülmeyi ve eğlenmeyi başaracağına, rahata ve kolaylığa kavuşacağına yorumlanmaktadır. Rüya ilmine göre rakipsiz hale geleceğine, küskünlüklerin ve kırgınlıkların biteceğine, yapılan işlerdeki sorunların çok uzamadan ortadan kaldırılacağına, kurtuluşa ereceğine, rahatının her zaman yerinde olacağına, kendisine inanmayanları utandıracağına yorulur.